Yüzyıl geçti, sönmedi bu ateş. Bu kalpte özgürlük ebedi kardeş. Cumhuriyet bizim gururumuz bu. Atatürk'ün yolu, en doğru yol bu.
Bir sabah yandı ufukta ışık, karanlığa dur dedi o gür bakışık. Yedi düvel gelse de fark etmez, bu millet ölmez, bu vatan bitmez. Yedi düvel gelse de fark etmez, bu millet ölmez, bu vatan bitmez. Dağ taş yankılanır, ya istiklal.